Kendimi bildiğim bileli su yapılarıyla ilgili bir şeyler katmaya çalışıyorum hayata. İnşallah balık kesirde de faydalı işler yapacağız. Geldim gele, işte şehrin röntgenini çekmeye çalıştım, planlamalara baktım. Nispeten biliyorum buranın sorunlarını. Biraz da antrenmanlıyım çünkü sorunlar her şehirde ortak. Önemli olan niyet etmek. Şu kadar sürede bu işi yapacağım diyebilmek ve o duygularla çalışmak. Ben de bu anlamda bu şehre faydalı olacağımı düşünüyorum. E, katılımlarınızdan dolayı da teşekkür ediyorum. Pandemiden başlayarak giderek artan bir nüfus alıyor bölgemiz. Bu durum sorunlarımızın da kısa sürede giderek büyüyeceğini göstermektedir. Peki e, biz peki ne istiyoruz? Altyapısı olmayan 7 mahalleye kanalizasyon ve beraberinde su şebekesi ve bölgedeki yaz nüfusunun ihtiyacını karşılayacak ileri biyolojik arıtma sistemi ve Edremit Körfezi'nin Marmara Denizi olmaması için gerekli tedbirlerin acilen alınmasını talep ediyoruz. Gelip bizim bu sorunlarımıza ilgi gösterdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyor. Dosyamızı da size sunmak istiyorum. Çok teşekkür ederiz i̇şte ilginize teşekkür geldiğiniz için. İyi yıllardır bakıyorsunuz bu şehirde yaşanan sorunlar hep aynı. Bir yamalı bohçaya dönen bir altyapımız var. Günün gereksinimlerini karşılamadığı halde halen işletilmeye çalışılan ya da hiç olmayan arıtma tesisleri var. Mesela ileri biyolojik arıtma dediğiniz zaman benim hoşuma gitti. Olması gereken bir şey. Bizim hedeflerimizin arasında da bu var. Ben de konuyu yerinde buralarda yaşayan hatta buraları bilen ilgili daire başkanlarımı da getirerek birebir çözüm üretmek adına buradayız. Ama biz yüz adet yüz ve bu sisteme e kazanabilecek bir proje çalışması yapabileceğimizi belirledik. Ben olaya pozitif yönden bakmak istiyorum. Böyle bir toplantı ben burada olduğum süreç içerisinde olmadı. Bu bakımdan sizlere teşekkür ediyorum. Halkla, yöneticiler ne yapalım, bu işi nasıl çözelim diye bir çaba içerisindeler. Bunu takdirde akışa bütün alkışlayalım. Onlara da olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Yıllardır özlediğimiz bir şeydi. Çünkü biz yıllarca ihmal edildik. Görevlilerle hiçbir zaman buluşamadık. Özellikle belediye ile. O yüzden çok mutlu olduk. İnşallah beklediğimiz sonuçları alırız. En azından kendimizi anlattık. Sorunlarımızı anlattık. Çok yetkili bir kişiyi karşıda, karşımızda bulmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Tanıyorum sorunlar yerinde çözülecektir diye düşünüyorum. Bugünkü toplantı olumlu bir toplantıydı. Biz site sakinlerinin sorduğumuz bütün sorulara iştenlikli cevaplar verildi. Kısa süre içerisinde birçok şey beklemek haksızlık olur. Dolayısıyla iyi bir toplantı oldu kısacası. Ahmet Hakkı'nı seviyoruz. Geçmişte milletvekili idi. Mecliste çalışan, konuşan bir milletvekilimizdi. Dolayısıyla Büyükşehir'e belediye başkanı olması bizler için bir şans.